Kış lastiklerinde de bu lastiğin üstünden bir turda kaç litre su ayrılabiliyor, boşalabiliyor ya da işte ne boşalma diyorum size, boşalma, boşalma. <laughs> Gelmek anlamında değil. <laughs> Bu arada hiçbir şey düşünmeden oturdum buraya şu an, bir dakika. <laughs> ABS'yi kapatayım, geliyorum. Çat. Tamam. Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Mehmetcan Özkan. Size lastiklerden bahsedeceğiz. Biraz lastik seçimlerinden bahsedeceğiz. Çünkü şey problemleri var. Etrafta duyuyorum. O lastik çöp. Bu işte bilmem ne. En iyi lastik şu. Bundan iyisi yok ya da bu lastik kullanılır mı abi, salak mısın? Ölürsün onunla. Bu olaylar biraz afaki aslında. Nereden feyz aldığınıza ya da kimi dinlediğinize de bağlı tabii. Herkesin söylediği de boş değil bu arada ama. Mesela Pirelli için atıyorum. Abi Pirelli çok iyi. Hamuru çok güzel, bilmem ne, deli gibi tutuyor. Yatıyorum, kalkıyorum. İşte sen ne kullanıyorsun? Ben Dunlop kullanıyorum. Abi Dunlop çöp. Çıkar onları, bilmem ne yap. IRC kullanıyorum falan. Onları çıkar, çöp. O olur mu öyle şey, düşersin işte. Ya da Bridgestone, Michelin, Mitas, Metzeler, Pirelli, Heidenau, Anlaş. Bunların hepsi için bir dönem insanlar bir fanatiklik yapıyor ve diyor ki o lastik çöp, bu lastik iyi, o lastik dönmüyor, o lastik tutmuyor, o lastik şöyle, o lastik böyle. Tutmayan bir lastik yok dünyada. Lastikten beklediğiniz şeyler her geçen gün artıyor. Çok artmış durumda zaten. Herkes istiyor ki motora bineyim, çevireyim kontağı, basayım. Hemen daha ısındı işte neyse ya da ısıtmadın. Da ilk viraja sokayım motoru istiyorsunuz. Ya öyle bir şey yok yani. Daha yeni çıktın yani. Var öyle lastikler tabii ama bu performansı veren. Hemen çıktım, çalıştırdım, daha çıktım. İlk virajı döndüm, tutmuyor lastik. Ya da tutuyor lastik. Şimdi tutan lastiğin bir kere zaten hamuru çok yumuşak. Dolayısıyla size bunun yanında erken bitme problemi getiriyor. Bu sefer siz de diyorsunuz ki abi tamam çok güzel tutuyor da çok erken bitiyor. E ne istiyorsun babacığım sen? E öbürlerini kullandım, onlar da çok kayıyor. Hiç bitmiyor lastik ama vızır vızır baba hiç kaymıyor, çok kayıyor falan, hiç tutunmuyor. Hayatım sizin istediğiniz mevzu yok. Tutunsun. Hem tutunsun, hem soğukken de tutunsun, sıcakken de tutunsun. Sokayım ilk viraja motoru. Isındıktan sonra da tutsun, ıslakta da tutsun, bitmesinde uzun yola da gideyim, yükleyip de çıkayım. Baba böyle bir kombinasyon yok. Yani bir yönden de var. Siz eğer lastiği ısıttıktan sonra tutunmasına okeyseniz lastiğin 1000 tane falan çeşidiniz var yani. Gerçekten çok ciddi bir lastik yelpazesi açılıyor karşınıza. Ne var üstünde? Dunlop var abi. Çöp. Çıkar onları. Dunlop ne abi? Ölürsün. Kafana geçer motor. Bu bayağı bu kelimelerle. Ne alacağız? İşte Pirelli'nin bilmem ne falan. Ya abi koskoca Dunlop fabrikası sabah herkes işe gidip boşuna lastik üretiyor olabilir mi ya?
Baba evet, sabah kalkıyor mesela CEO'su Dunlop'un, diyor ki baba evet bizim lastikler tutmuyor ama olsun biz çok güzel lastik üretmeye devam edelim. Biz mutluyuz, Pollyanna'yız diyor ve lastik üretmeye devam ediyor. Böyle bir şey olabilir mi? Yani hiç arge yok, hiçbir şey yapmıyorlar. Binlerce çalışan var. Herkes haybeye çalışıyor. Gidiyor sabah <laughs> merhaba merhaba hadi dünyanın en çöp lastiklerini üretelim. Oğlum var mı böyle bir şey yani? Senin Dunlop dediğin marka, Dunlop dediğime bakmayın. Kötü olarak değerlendirdiğiniz her markanın araştırma geliştirme bölümü var. Ve bu lastikleri araştırıp geliştirirken inanın bana averaj tüketiciden çok iyi, çok daha iyi kullanan insanlar bu motorlara binip bu lastikleri test ediyorlar ve onaylayıp geçiriyorlar. Şimdi bir kere şunu söyleme özgürlüğüm doğuyor benim. Babacım sen kimsin de Dunlop'a, Heidenau'ya, işte Mitas'a, Anlaş'a, Metzeler'e, Pirelli'ye, neyse o lastik markası, Bridgestone'a, Michelin'e. Ya sen kimsin de diyorsun ya baba bu lastik çöp. Oğlum sen ne haber ya sen? Olur mu öyle şey ya? Ya sen lastiği bir ısıttın mı önce? Sen lastik ne kadar sürede ısınıyor haberin var mı senin olaydan yani? Yok. Ben söyleyeyim sana. Senin zaten aşağı yukarı binip kullandığın mesafe, çıkıyorsun 5 dakika sık gırtlağını 20 dakika içinde gitmen gereken yere varıyorsun. 20 dakikada 100 ortalamayla gidiyor olsan, fazla fazla söylüyorum bak. Yüksek söylüyorum süratleri. 20 kilometre gitmiş olacaksın. Lastiğin aşağı yukarı gerçekten tam ısındı baba, oturdu, oldu bu iş. Tutmaya başladı, tutuyor artık, tamam şimdi yatıyoruz, şimdi sert fren yapabiliyoruz falan dediğin kilometreler 10 kilometreler falan. Aşağı yukarı 10 kilometre sağını solunu ufak ufak ezmeye başlayarak, gazı göstererek, freni göstererek ısıtıyorsun lastiği. Böyle bir model yok. Çok sert anlatıyorum bugün. Çok pis yani. Felaket. Hakikaten hiç gülmüyorum farkındaysan. <laughs> Dolmuşsam yani nasıl?
Lastiğe ne öfkem varmış lan.
Lastiğin performansını kullanmaya karar verdiğinizde diyelim. Aşağı yukarı hadi 10 kilometreye değil 3-4 kilometrede yanaklarını göstererek, ön fren göstererek, biraz gaz göstererek falan lastiği ısıtabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra iyi bir asfaltla birleşti tabii bu hikaye. Ondan sonra dediniz ki bana diyelim baba Pirelli tutuyor ya da Michelin ya da Bridgestone ya da Ahmet Mehmet neyse. O tutuyor, bu tutmuyor. O zaman ben bunu şey yapabilirim. Tamam abi peki yani tutmuyorsa tutmuyordur falan gibi bir durum yapabilirim ama bunun böyle bir şey olmasının mümkünatı yok. Yani her lastiğin yanağının tamamı kullanılabiliyor. Üretilen lastiklerin hepsi doğru asfaltta, doğru yer için alınmış, doğru sertlikte lastikler, doğru mevsimde ısıtıldığında lastiğinin tamamını kullanabiliyorsun. Asfaltçılar için konuşuyorum ben zaten, bakmayın. Birazdan adventure bölümüne geleceğim. Biraz daha boru orası yani. İyi ve kötü lastik diye bir şey yok mu demeye çalışıyorsun. Olmaz mı? Tabii ki var. Ama bunların cevapları ya da bunların anlatımları bu kadar keskin değil. Bunların seçimleri bu kadar keskin değil. Performans anlamında kullanmaya başladığınızda bunların birbirine çok yakın, çok denk lastikler olduğunu fark edeceksiniz. Tabii Pirelli'nin bu ara çok revaçta bir şey Trail, Scorpion Trail 2 mi ne bir şey var falan. Pirelli Femanacci Diablo falan gibi bir şey.
İçki nazı.
Pirelli bir şey Diablo.
Rosso.
Rosso Corse. Evet, Rosso Corso mu? Rosso Corse mi ne? Öyle bir.
Corsa Corsa.
Rosso Corse'dir o kesin.
Rosso. Corse'dir.
Kesin Corse'dir o.
Kesin.
Kesin <laughs> Yağ gibi. <laughs> Şımarmayayım. Hamurun yumuşağı serti ya da lastiği boklayacağınız bir durum yok. Lastiği ısıtın, ondan sonra boklayın. Siz lastiği önce bir kullanabilin, freninizi yapabilin, önce bir yanaklarınızı bitirebilin, ondan sonra lastik boklayın. Sizin bugün bokladığınız lastikler, o boktan oğlum o çöp dediğin lastikler ısıtılmadan kullanılmış, performansını doğru dürüst tadamadığınız lastikler muhtemelen. Sizin bokladığınız lastiklerin neredeyse tamamı yarış koşuyor. Şaka değil. O firmaların tamamı neredeyse yarış koşuyor. Nasıl bunu böyle aman falan dersiniz yani, öyle bir şey değil. Yanlış lastiği yanlış yerde kullanıyorsunuz belli ki. Lastik seçiminiz yanlış. Seçiminizi yanlış yaptığınız gibi bu arada satıcıların da seçimleri yanlış. Sizin söylediğinizi alıp size doğru lastiği öneremeyen satıcılar da var bu arada. Bu lastiği satabilmek için, satış yapabilmek için lastiği sizin istediğiniz anlamda anlatmaya çalışan insanlar var. Bunlardan da kaçınmanızda fayda var. Sonuç olarak size demem o ki lastiğin ucuz ya da pahalılığı lastiğin performansını göstermiyor size. Hızlıca burayı da geçeyim. Arkadaşlar, yaz lastiği ya da kış lastiği konusunda ya da sert yumuşak tutan tutmayan lastik konusunda benim şöyle görüşlerim var. Önce bir tutmayan lastiği kullanın. Önce bir motor kaydığında ne yapıyor'yu bir görün. Çünkü tutmayan lastikle siz erken kayacaksınız. Erken kaymak ne demek biliyor musun? Daha düşük süratte kaymak demek. Frende kaymak ne demek biliyor musun? Erken kaymak. Çok daha fazla kayma başınıza gelecek demek. Viraj içinde kaymalar çok daha erken kıçını bırakacak. Çok daha erken başını bırakacak. Ya da patinaj çekecekse yokuş yukarı ya da bir yere dönerken çok daha erken patinaj çekecek. Bu söylediğim erken kelimelerinin tamamı düşük sürat anlamına geliyor. Düşük sürat sizin için ne ifade ediyor biliyor musunuz? Güvenlik. Can güvenliği anlamına geliyor. Tutan lastik size öyle bir güven verecek ki siz o tutuyor diye ona güvenerek yatacaksınız, ona güvenerek fren yapacaksınız, ona güvenerek gaz açacaksınız ve o her seferinde tutacak, tutacak, tutacak ve bir yeri sevmeyecek. Siz bu lastik tuttuğu için asfaltı okumayı öğrenmediniz. Güneşli ya da gölgeli yerin ne kadar tuttuğunu ya da ne kadar kaydığını arasındaki farkı bilmiyorsunuz, öğrenmediniz çünkü lastiğiniz her yerde tutuyor. Ama bir gün keyfi kaçtı ve tutmayası geldi o lastiğin. O zaman siz o lastiği zorladığınızı fark etmiyorsunuz bile muhtemelen. Ve bir lastiğin kayma noktasına yaklaştığınızda, tutan bir lastiğin diyeyim, kayma noktasına yaklaştığınızda üstünde biriken kuvvet artar. Bu ne demek? G artar. Lastik yanal olarak, motosiklet yanal olarak ya da fren anlamında çok G çekiyor demektir. Kütle çok fazla ileri gitmek istiyor ve lastik kütlenin momentumunu çok fazla durdurmaya çalışıyor. Ya da yanal olarak momentumu çok fazla tutuyor. Bir çizgide tutmaya çalışıyor demek. Siz bu momentumu ne kadar tutup sıkıştırırsanız sizin kayma anınız ya da kaymaya başlama anınız o kadar sert ve keskin başlayacak. Yavaşça kıçı çıkmayacak. Ya da önü benim söylediğim ya da sizin söylediğiniz sert lastik gibi önü erkenden kaymayacak. Yanal olarak çok fazla yük varken önü ya da kıçı çıktığında çok daha sert, yanal olarak ya çok daha sert çıkacak ya da dikey olarak çok daha sert bir bırakma sergileyecek size ve bu sizin hesaplarınızın içinde olmayacak bu sefer. Bu size sürpriz yaptığında daha yüksek süratler taşıyor olacaksınız ve geç fren yapıyor halde olacaksınız sürekli o lastiğe güvendiğiniz için. Aynı şekilde ABS için de geçerli benim için tabii. Neyse, ABS bugün konumuz değil. Ben sizin tutmayan Dediğiniz lastiklerin kullanılması taraftarıyım. Hem lastiği kullanmayı öğrenin, hem lastiği ısıtmayı öğrenin. Nerelerde motorun aslında kaydığını öğrenin. Nerede patinaj çekiyor, yattığımda ne kadar bırakıyor. Yattığınızda çok tatlı bir kayma hissi gelir tutmayan lastik dediğiniz şeylerle. Çok tatlı bir kayma hissi gelir ısınmamış lastiklerde. Kayma hissi nasıl geliyor? Size nasıl bir feedback veriyor? Bununla tanışın. Tutan lastiğe geçtiğinizde de o feedback'i aldığınızda lastiğin ne kadar G çektiğini ve ne kadar limitinde olduğunu anlarsınız. Keza frende de öyle. Kayıyor lastik. Kayıyor, tamam kayıyor. Bu dünyanın en kötü lastiği olduğu anlamına gelmiyor. Aksine sizin için çok daha iyi bir fren anlamına geliyor. Ne demek çok daha iyi bir fren? Daha geriden bir fren demek. Daha güvenli bir fren demek. Trafiğe daha erken bakıp problemi ya da ormanda problemi daha erkenden görüp abi ben burada fren yapayım da tutmaz belki dediğiniz nokta sizin hayatınızı kurtaran nokta oluyor. Ama bunu sürekli her şeyin iyisini kullanarak öğrenemezsiniz. Hiçbir şeyi kaydırmadan öğrenemezsiniz bunu. Hiçbir şeyi kaymayan bir alet, hiçbir şeyi lastiği kaymayan, freni tutan bilmem ne falan. Her şeyin en iyisi olduğu zaman siz fark etmeden lastiğin dibinde dönüyorsunuz aslında. Düştüğünüzde de şöyle bir şeyle karşılaşıyorsunuz. Abi ne olduğunu anlamadım. Genelde GS'çilerden çok duyuyorum. <laughs> 20 yıldır kullanıyorsun onu, artık yerlerde geziyorsun lastikle. Kayma hissini tadmamışsın. Lastiğin haber vermesini anlayamıyorsun. Yatıyorsun. Bir de anlatıyorsun bunu. Baba ben ne dönüyorum, şöyle dönüyorum, böyle dönüyorum. Abi yatıyorsun sonra geliyorsun sargılı sağ sol ya da olmadı Allah korusun. Geliyorsun sonra diyorsun ki abi ne olduğunu anlamadım ben, püf diye çıkıverdi. Sonra benim gibi insanlar içinden size şöyle şeyler söylüyorlar. Abi nasıl ne olduğunu anlamadın ya? Bunları bakmayın böyle sizle konuşuyorum. Bunları ben küfürsüz anlatma taraftarı hiç değilim yani. Ben bu programın tamamını küfürle yapmak istiyorum aslında yani. Yani size söyleyeceğim konular bu kadar. Yol lastikleriyle alakalı. Lastik seçmeyin, iyi binici at seçmez. Kötü lastik yoktur. Kötü kullanıcı vardır. Birini geçmek ya da birinden hızlı olmak değil hedef. Lastiği tamamen hakkıyla kullanabilmektir amacımız. Olan lastikle, o kombinasyonla olanın yapılabilenin en iyisini yapmaktır amacımız. Ya ben işte Amerika'dayken bunları kullanıyorum gibi bir şey değil yani. Anlaşa da aynılarını söylüyorlar çünkü. Sadece çıldırıyorum yani. Bir kere zaten Türk malı olduğu için kullanılması taraftarıyım. Ve kayıyor anlaş falan. Baba kayıyor anlaş, nasıl kayıyor? Ben kullandım, at gibi tutuyor yani. O dibindeyken biraz şöyle. Dibindeyken biraz şöyle olmayan ne var oğlum senin yani? Senin squat'ın ne? Rock and trail açın ne bir kere? Hangi motorda bunu yaptın? Gaz açtığında squat'ın ne durumda? Süspansiyon ayarın ne? Bilmem ne falan filan. Ne kombinasyonla biniyorsun sen buna? Ne yaptın? Hadi düzlem neresi? Hangi? Ha, düzlem değil. Hangi asfaltta bindin sen? Buna da bir böyle orada biraz şöyle. Ne öyle?